Evet, <clears throat> beslenme deyince hep yemek, yemekten, çeşit çeşit gıdaları tüketmekten bahsediyoruz. Şöyle yanlış beslenme, böyle yanlış beslenme vesaire diye. Fakat suya pek e, şimdiye kadar fazla yer veremedik. Ben bununla ilgili birkaç defa konuştum ama şimdi biraz daha detaya inmemiz gerekiyor. Yıllar önce ben Almanya'dayken Çinliler, tanıdığım Çinliler var. Birkaç e, konuştuğumuz, sohbet ettiğimiz insanlar. Yani durmadan sıcak su içiyorlar. Soğuk su hiç içmiyorlar. Ilık su bile içmiyorlar. İlle ki kaynayacak sıcak sıcak su içiyor. <laughs> Dedim ki neden sıcak su içiyorsunuz? Vücuda giren su vücut ısısından aşağı olursa vücut bunu ısıtmak için enerji harcar. Zararı var. Ee, Birçok yan etkisini saydı. Dedim nereden biliyorsun? Konfüçyus Efendi öyle diyor. Çinlilerin çok meşhur filozofu. Yani hemen hemen Asya'nın en büyük filozofudur Konfüçyus. Allah Allah dedim, enteresan. Araştırdım tabii. Peygamber Efendimiz'in de bu konuda hadisi var. Çok soğuk, çok sıcak yemeyin, içmeyin diye. Geçenlerde bir Türk bakan anlaşma yapmak için Çin'le, Çin'e gittiğinde Çin'in devlet başkanı Deng Xiaoping, bizim Çin devletinin var olması sizin sayenizde diyor. Bu da diyor ki <laughs> çok komik yani, nasıl diyor, anlamadım. Diyor ki sizden, yani Hun devletinden gelen Konfüçyus olmasaydı biz devlet kuramazdık, birbirimize düşüyorduk hep. O krallık, bu krallık, şu krallık. Çinliler birbirini öldürüyordu. Konfüçyus bu devleti kurdu. Yani devletin temelini kurdu. Kanun getirdi, nizam getirdi. İyi de diyor bizimle ne ilgisi var? Kon, Çince hu kelimesi yok. Ko. Kon, Hunlu demek. Yani fu usta demek. Konfüçyus Hun'dan gelen üstad, bilge kişi demek. Konfüçyus Çince, Türkçe karşılığını çevirirseniz Konfüçyus Çin'de Hun'dan gelen üstad, bilge kişi, filozof anlamına geliyor. Bu diyor sizin yani Türk, Çin devletinin temellerini kuran kişi Türktür. Sizden geliyor. Kelimenin de anlamı bu zaten. Konfüçyus. Abi bizim bakan hiç duymamış tabii. Aa, gözleri fal taşı gibi açılıyor. Öyle miydi diyor. <laughs> Bilmiyor tabii. Yani biz biz de bilmiyoruz. Kimse bilmiyor. Konfüçyus'un Türk olduğunu biz Çin'in devlet başkanı Deng Xiaoping'den öğreniyoruz.
Çinliler yani neyse hakkını veriyor. Yani şu size ait, bu size ait diyebiliyor. Avrupalılar öyle demez. Avrupalılar saklarlar. Mesela Avrupalılar İbn Sina'ya Latince bir isim takmışlar. Anven Sina, Türk olduğu anlaşılmasın diye. Her şeyi kendileri biliyor ya, onlar biraz kibirli. Çinlilerde bu yok, kibir yok. Sen ise senin, benimse benim. Konfüçyus'un öğretisi, felsefesi, devlet sistemi, beslenme, her konuda yani yazılmış birçok kitabı var. Çin'in temelini atmış, bugüne kadar bu duruma gelmelerinde çok büyük rol oynamış. İşte bunlar, Çinliler hep sıcak su içerler. Sıcak su neden içiyor? Sıcak suyun birçok faydaları var. İçmiş olduğumuz su hücre içerisinde elektrik enerjisi üretimi, manyetik enerji, hücreler arasında biriken toksik maddenin atılması, kanın akışı, lenf sisteminin vücuttaki artık maddenin toplanması. Yani suyun faydalarını saymakla bitmez. Çok faydası var. Bir kişinin beyni, akciğeri ve karaciğerinin yüzde seksen beşi su. Kanın yüzde doksanı su. Böbreklerin yüzde seksen iki su. Kasların yüzde yetmiş beşi su. Kemiklerde dahi yüzde yirmi iki oranında su var. Susuz hayat mümkün değil. Vücudumuzdaki su oranı biraz azalırsa böbreklere zarar verir. Yüzde onlara azalırsa tehlikelidir. Yüzde on beş azaldı mı hayati tehlike, risk. Beynimiz neyle çalışıyor? Tuzlu suyla çalışıyor. Beynimiz adeta böyle bir kap içerisinde tuzlu su onun içerisinde çalışıyor. Saniyede milyonlarca elektrik üretiyor. Vücuda yayılıyor. Elektromanyetik dalgalar yayılıyor. Evet, biz çok yanlış besleniyoruz. Yemeği yedikten sonra ne yapıyoruz? Üstüne su içiyoruz. Bir de soğuk su içersek ne oluyor? Besinlerdeki yağların yağ asidine, proteinlerin amino aside, karbonhidratların glikoza dönüşmesi gerekir. Parçalanıyor moleküllere. Üstüne soğuk ye, su içerseniz yediğiniz yemeğin yağlar sertleşir. Bağırsaklar besinlerdeki vitamin, mineral, enzimi absorbe etmekte, emmekte zorlanır. O zaman ne olur? Buraya yapışan artık maddeler besinlerdeki vitamin, mineral, enzim emilimini engellediği gibi bağırsaklara zarar verir. Zamanla burada oluşan tabakalar kansere kadar tetikleyebilir. Bağırsak kanserini. Bu nedenle ne yapmak gerekir? Sabah kalktığında kişi mümkünse iki bardak su. Ama sıcak su. Soğuk su asla.
Sıcak su bulamıyorsa en azından ılık su. Böyle şöyle bir bardak suya, sıcak suya, hani birkaç damla da böyle limon damlattığında limon suyu ne yapıyor?
Hı hı.
Damarların iç yüzeyindeki plakları çözer.
Hı hı.
Mideyi temizler, bağırsakları temizler. Karaciğeri, böbre, bütün organları temizleyici, arıtıcı özelliklere sahiptir.
Temizler.
Faydasını saymakla bitmez.
Peki
Ee, öğle yemeği, ya sabah kahvaltısı mesela sabah böyle iki bardak limon suyu karışımlı suyu içtiniz. Yani yarım saat kırk beş dakika bir şey yememekte fayda var. Öğle yemeğinden önce yine yemekten yemekten önce kahvaltı, sabah kahvaltısından önce iki bardak sıcak su.
hı hı.
Öğle yemeğinden önce yine mümkünse iki bardak, iki bardak içemiyorsa bir bardak sıcak su. Akşam yine yemekten önce su. Yemekten önce su içilirse ne olur? Midede üçte biri dolduğu için kişi fazla yemek yiyemez. İştahı azalır. Obezite problemi otomatik çözülür. Yağlar eridiği için kişi herhangi bir kimyasal veya bitkisel ilaç kullanmadan yavaş yavaş zayıflar. Çünkü kişinin iştahını frenler. Kişi istese de fazla yemek yiyemez. Yavaş yavaş zayıflamak isteyenler sabah bir bardak sıcak su, kahvaltıdan önce bir bardak sıcak su, limon, limon suyu karışımlı, öğlen yemeden önce bir bardak su, akşam yine yemekten önce bir bardak su ve yatmadan önce bir bardak su içmek çok çok önemli. Çünkü gece uyurken su içemiyorsunuz. Vücudun fonksiyonları için, metabolik değişimler için. Ha iki bardağı çıkarırsa daha iyi. Çıkarabiliyorsa. Böylece midenin büyük bir kısmı suyla dolu olduğu için kişi ister istemez fazla yemek yemez. Mevcut olan depolanmış yağlar erir. Yağ depolamaz. Böbreklerin fonksiyonu arttığı için böbrek kandaki artık ve toksik maddeleri arıtır, temizler. Eğer ki kişi az su içerse, böbrek kanı temizleyemezse nereye gider? Karaciğere gider. Karaciğer bu yoğun artık maddeyi yağa dönüştürür. Depolar depolar, karaciğer yağlanır. Karaciğerin yağlanması demek damarların yağlanması. Damarların yağlanması pankreas, pankreas yağlanırsa şeker hastalığı. Damarların yağlanması tansiyon. Yani karaciğer yağlanırsa kolesterol, lipid, trigliserit yükselir. Yani sıcak suyla Sabah kahvaltıdan önce, öğle yemeğinden, akşam yemeğinden ve yatmadan önce içilirse hiçbir ilaca gerek kalmadan metabolizma yavaş yavaş çalışır. Saçlar pırıl pırıl olur, saçlar canlanır. Çünkü saç diplerine yeterince vitamin, mineral, enzim akışı olur. Kişinin cildi güzelleşir, cildi parlar. Gözleri daha net görür. E, kalp krizi geçirme riski kalkar. Beyin e, kanaması riski ortadan kalkar. Bütün organlara yeterince vitamin, mineral, enzim akışı olacağından birçok hastalığa karşı bu çok basit gibi gözüken yöntem ileride oluşabilecek problemleri ortadan kaldırır. Evet, bunu uygulayabilirse kişi. Ha, bir de şöyle bir durum var. Peki çay, kahve, kola, soda, maden suyu, bunlar ne olacak? Bir de diğer içecekler var. Meyve suyu. Meyve sularında bir koruyucu, renklendirici, efendim homojen bir yapı verici, birçok kimyasal olduğu için tatlandırıcı risk. Yani kendin sıkarsın meyve suyu içersin, farklı. Fakat hazır marketten alırsanız onun içerisinde birçok konserve maddesi olduğu için renklendirici, parlatıcı vesaire vesaire iyi değil. Meyve suyu zararlı. Bağırsaklarda zararlı bakteri ve mantarların azdırır. Soda da o kadar iyi değil. Maden suyu faydalı. Kola tehlikeli madde. Şu firma bu firma demiyorum. Hı hı. Genel olarak. Çünkü içerisinde çok yoğun asit var. Zarar verir. Mesela internete girin bakın, adam kolayla ne yapıyor? Arabanın tamponu kirlenmiş, pas tutmuş, pas siliyor. Veya tuvalet temizliğinde kullanıyor. Lavabo temizliğinde kullanıyor. Temizlik malzemesi olarak kolayı kullanabilirsiniz. Ama mideyi ve bağırsaklara çok büyük zarar var. Mesela Hindistan'da kola içme yarışması düzenlenmiş. Vatandaş ne oldu? Midesi patladı, öldü gitti. Yani kola tehlikeli. Yan etkilerini saymakla bitmez. İçermiş olduğu kofein de yavaş yavaş kısırlığa sebep olur.
Hı hı.
Kahve çok çok zararlı. Özellikle de Amerika'dan gelen kahve, Güney Amerika'dan neden zararlı? Yüksek oranda kofein içerir. İçermiş olduğu kofein kişiyi bağımlı yapar. Avrupa'da yapılan klinik araştırmalarda yedi ülkede günde üç dört bardak, onlar Avrupalılar böyle bardakla su içerler, kupayla su içerler, şey kahve içerler.
yüz elli iki yüz miligram kofein alanların yüzde elli oranında bayanlarda özellikle kısırlığa sebep oldu. Erkeklerde cinsel fonksiyonun azaldığı tespit edilmiştir. Çayda iki türlü çay demleme tekniği var. Bir, Türkler gibi yanlış biz çay demleme. İki, Japon ve Koreli, Çinliler gibi doğru çay demleme. İki türlü çay demleme var. Şimdi ben de yine Avrupa'da böyle Çinliler, Koreliler vesaire çay demliyorlar. Nasıl demliyorlar? İki dakika şöyle sıcak suyla çalkalıyorlar. Tamam. Dedim böyle çay mı olur ya? Bu içilir mi? Dediler ki nasıl olacak? on dakika bekleyeceksiniz. Yok o olmaz, o zehirdir, içilmez. Aa, gerçekten araştırdım ki dünyada Türk gibi çay demleyen başka millet kim var? Eski Osmanlı topraklarında olan milletler var. Bizim bizden yayılmış oralara da işte Yunanistan'da, Bulgaristan'da, Irak, Suriye, yani bizim eski egemenliğimizde olan ülkelerde onlar da bizim gibi demliyor. Türk tarzı demlenen çay kanserojen, yani kanseri tetikler. Japon, Çin, Kore tarzı, yani böyle iki dakika demledikten sonra süzülüp içilen çay antikanserojen, yani kansere karşı etkili. Bununla ilgili klinik araştırması yapılmış. Japonlar klinik araştırması yapmışlar çayla ilgili. Aa, kansere karşı etkili. Belgelediler. Klinik araştırması var. Doğru mu? Doğru. Çünkü onlar iki dakika demliyor. Keşmir'de klinik araştırması yapmışlar çayla ilgili kanserojen. Doğru mu? Bu da doğru. Neden? Onlar yarım saat kırk beş dakika demledikten sonra deney yapıyor. Japonlar iki dakika demledikten sonra. Çayın içindeki birçok etken madde var da birinci, ikinci dakikada eterik yağlar demeye geçer, faydalı.
Hı hı.
İkinci, üçüncü dakikada flavonoidler demeye geçer, faydalı damarlar için. Üçüncü dakikadan itibaren tanin denen bir madde demeye geçer. Tanin ne yapar? Bağırsakları yağlı boyayla boyamış gibi kurutur. Besinlerden vitamin, mineral emilimini engeller. Böylece zamanla alerjik hastalıkları, cilt hastalıkları vesaire vesaire bir sürü hastalığı tetikler. Bu nedenle Türk tarzı çay içmek iyi değil. Poşet çay, sallama çay içilebilir. Problem yok.
Hocam suyun faydalarından bahsettik. Peki sporun sağlığımızdaki önemi nedir?
Aa, evet, çok güzel, çok önemli. Ben spor yapmadığım zaman başım ağrıyor. <laughs> Mecbur spor yapıyorum. <laughs> İsteyerek değil. Aslında isteyerek yapmak gerekir de. E, kişi spor yapmazsa kanındaki toksik madde arttığı için böbrekler, karaciğer bunu arıtamazsa baş ağrısı yapar.
Hı hı.
Bu nedenle spor yapmak şart. Haftada en az üç. üç gün en az birer saatten üç saat minimum. Şimdi birçok genci görüyorum orada ne yapıyorlar? Spora geliyorlar fitness'te, fit, salonlarda. Efendim ağırlık çalışıyor, koşuyor vesaire vesaire. Öyle iyi, güzel, hoş terliyor. Şakır şakır terliyor.
Aa, çıkıyor spordan, duş almadan ne yapıyor? Koltuk altına deodorant veya parfüm sıkıyor, çekip gidiyor. Bu spor değil. Bu kişinin kendi kendini zehirlemesidir. Çünkü ter sırasında terle beraber ne atılıyor vücuttan? Laktik asit. Asit, asetik asit, formik asit. Asit atılıyor. Vücut terleyince pisliği dışarı atıyor, zehri. Çok güzel. Kişi bundan sonra duş almazsa, spordan sonra o bütün pislik, zehir vücuda tekrar geçiyor cildin altına. Emiyor vücut onu tekrar. İnsan derisi sünger gibi. Bir damla su damlatın veyahut da böyle bir damla limon suyu damlatın. Buradaki bir damla limon suyu yirmi altı saniyede bütün vücuda yayılıyor. yirmi altı saniye. Terlediniz, duş almadınız. O ter tekrar vücut pislik emiliyor, kana karışıyor, zehirliyor kişi kendini. Bu nedenle mesela Avrupa'da benim oğlum futbol oynuyordu. Duş almadan sporda veya antrenmandan veya futbol oyundan sonra duş almadan eve gideni cezalandırıyorlardı. Temizlik görevi veriyorlar bütün <laughs> bölgeyi, mıntıkayı. Herkes bu nedenle duş alıyor. Duş almadan çıkmak yok. Spor yapan duş alacak. Ama biz de spor yapan üstüne giyiyor, bir de parfüm sıkıyor kokmayayım diye. Yallah eve. Öyle spor yapmayacaksın. Yaparsan kendi kendini zehirlesin. Kanı zehirlenir, karaciğer zehirlenir, böbrek zehirlenir, beyin zehirlenir. Hani ne olur? Bitersin. Diyor ki ya şimdi diyor duş alacağım, dışarı çıkıp hastalanacağım. Korkuyor soğuktan. Bunun yolu var, kolay. Şimdi mesela duş aldınız. iki dakika, üç dakika duş aldınız. Duştan çıkmadan önce kişi beş saniye, isterse on saniye yapıp dayanabiliyorsa, beş saniye soğuk suyla duşun altında kalırsa beş saniye. Vücut hemen kendini soğuğa karşı hemen hazırlar. Vücut kendini hemen hazırlar. Bir, mesela vücudu kişi sıcak suyla duş aldı, banyo yaptı, dışarı çıksa on dakikada kuruyorsa duştan ve banyodan sonra soğuk suyla duş alır çıkarsa beş saniye fark etmez. on saniye beş dakika ne kadar yapabilirsin. Soğuk suyla duş aldığı zaman bir iki dakikada vücut hemen kendini kurutur. Soğuğa karşı tedbir alır. Eğer kişi soğuk suyla duş aldıktan sonra dışarı çıksın, isterse dışarıda iki metre kar olsun, sıfırın altında yirmi derece olsun, zarar vermez. Vücut üşümez, kendini ayarlar. Hemen burada cildimizdeki gözenekler hemen kapanır. Soğuğa karşı vücudu korur. Direnci artar. Kanın akışı değişir. İçerideki kan, iç organlardaki kan cilde yayılır, deriye. Böylece soğuğa karşı korur.
Ama sıcak suyla duş aldı, dışarı çıktı, ne oldu? Hemen üşütür, hasta olur. Çünkü içerideki kan içeride kaldı. Ciltteki kan oranı az. Kendini vücut ayarlamıyor. Vücudu ayarlayacaksın. Ayarlayabilmek için duş almadan aldıktan sonra soğuk suyla duş almak gerek. Maalesef bu yanlış yapılıyor. Duş alanlar, yani spor yaptıktan sonra buna uymuyorlar. Uymayan da ne oluyor? Sıcak suyla duş alanlar da bilmiyor nasıl duş alınacağını. Sıcak suyla duş alıyor, dışarı çıkıyor. Bir de bakıyorsun üşütme, grip, nezle, bronşit, astım, hastalanmış, kayıp birkaç hafta. Bu nedenle duştan ve banyodan sonra beş dakika, beş saniyede olsa, saniye, dakika değil, beş soğuk suyla dökünmek çok çok önemli. Vücut kendini her türlü soğuğa karşı ayarlar. Dışarıda iki metre kar olsun, eksi yirmi derece olsun fark etmez. Vücut kendini hemen ayarlar. Bu nedenle duştan sonra mutlaka çıkmadan önce soğuk suyla duş almak gerekir. Evet, insanın cildi, derisi bir, soğuğa sıcağa karşı korur. İki, akciğer gibi çalışır. Oksijen alır. Vücudun almış olduğu oksijenin üçte birini cildimiz deri yoluyla alır. Üç, böbrek gibi çalışır cildimiz. Yani ter yoluyla içerideki toksik maddeyi dışarı atar. Sadece mikroplara karşı artı koruma bir tabakası var. İnce bir tabaka, streç folyo gibi çok ince bir tabaka var. Burada çok ince bir yağ tabakası var. Bu doğal bir antibiyotik özelliğe sahiptir. Mikroplara karşı vücudumuzu korur. Şimdi bugün bir beyefendi geldi. Yani bu da bir ay önce. Böbreklerinde taş. Biz ona iksir aloe vera jel, altın başak otu, avokado forte, altın başak forte, böbrek çayı, böbrek taşı çayı verdik. Böbreğinin biri yüzde elli çürümüş.
Hı hı.
İkisinde taş var. iki santim, üç santim, birkaç, birkaç tane birer milim, beş tane taş var. Ee, bizim ürünleri kullandı. Altın başak özellikle böbrekteki taş, kum, iltihabı dünyada en etkilidir. Hiçbir yan etkisi yok. Tamamen doğal. Adamcağız lavaboya gidiyor. Çok yoğun bir iltihap ve bembeyaz kireç döküyor. Şaşırmış tabii. Toplamış <laughs> böyle bir kavanoza taş getirmiş. Bu ne hoca? Ne? Kum. Dökmüş, taş dökmüş, kireç oluşmuş. <laughs> Dedim ki e ne olacak? Ne kadar devam edecek? Ya bir set, bir set ürün kullanıyor. Hemen iyileştim diye bırakıyor. Şimdi ürik asit, oksalik asit Yüksek olursa taş devamlı olur. Bunu kullandığınız bir takım iyileştik diye hemen bırakmamak gerekir. iki üç ay kullanmak gerekir. Ne zamana kadar? Vücuttaki oksalik asit, ürik asit normale dönene kadar. Bunun normale dönmesi nasıl olur? Bağırsaklardan gelen toksik maddeyi karaciğer arıtacak ki ürik asit, oksalik asit yükselmesin. Ürik asit, oksalik asit yüksek olursa frenleyemezsiniz. Tekrar tekrar taş oluşur. Böbrekleri iflasa götürür. Bu nedenle böbrek iflas etmemesi için bunun birleşiminde altın başak otunun ekstraktı var. Avokado ekstraktı, kayışkıran ekstraktı, ayızım ekstraktı. Şimdi Türkiye'de maalesef şöyle bir durum var. Mesela bu bantlı, o koruma bantlı olduğu için bine yakın firma var. Ne yapıyorlar? Efendim biz de altın başaktan ürün üretiyoruz diyorlar. Nasıl üretiyorlar? Otu öğütüyor değirmende, bitkinin tozundan kapsül üretiyor. Bitkinin tozundan kapsül olmaz, çay olur. Bitkinin ekstraktından kapsül olur. Bu ekstraktır. Şöyle açtığımızda bitkinin ekstraktı nedir? Pahalı olduğu için kilosu dört yüz lira, beş yüz lira. Fakat bitkinin kendisi yedi lira kilosu. yedi liralık altın başak otunu ne yapıyor? Değirmende öğütüyor, toz haline getiriyor, kapsüle koyuyor. Bunu çay yaparsın, kapsül yapılmaz. Bitkinin tozundan. yedi liradan on beş kutu kapsül şey yapıyor böyle. on beş kutu bitkisel gıda takviyesi diyor vatandaşa. Ben de altın başak otu üret, şey, üretiyorum diyor. Vatandaş bilmiyor. Diyor ki bu da elli liraya satıyor, siz de elli liraya satıyorsunuz. Ne fark eder diyor. Ya onun yapmış olduğu etkisi, çünkü altın başak otunun içindeki etken madde yüzde bir buçuk, yüzde iki. Etkisi yüzde iki olur. Fakat ekstraktı nedir? Bunun içindeki etken madde yüzde doksan, yüzde doksan beş. Bitki tozundan elde edilen kapsülün etkisi yüzde iki ise bunun etkisi yüzde doksan beş. Yani kaç kat etkili? elli kat etkili. Altın başak otunun ekstraktından elde edilen kapsül elli kat daha etkili. Şimdi bundan günde üç defa birer tane kapsül yeterli. Fakat bitki tozundan elli tane kapsül yutması gerekiyor. Günde üç defa elli. Yutabilir mi bir kişi günde üç defa elli kapsül? Balon gibi şişer. <laughs> Mümkün değil. Bir yıldır ürünlerini kullanıyorum, bir faydasını görmedim. Getir bakalım ne var içinde dedik. Açtık baktık. Ot. Otu öğütmüş. Kapsül yapmış. Bir de televizyona çıkmış diyor ki ben ayda yüz milyon dolar kazanıyorum. Ya kazan kardeşim. İstersen bir milyar kazan. Senin paranda gözü olan gözü çıksın. Değil mi? Milleti dolandırmayalım. Dürüst olalım. Temiz iş yapalım.
Örnek olalım. Yani temiz iş yapsa halbuki ne olacak? Kalıcı olacak. Bütün Avrupa, Amerika, Asya oraya buraya ürünü satacak. Ama ne oldu? Vatandaş kullananlar faydasını görmedi, şikayetçi oluyor. Bitti, kendini bitirdi. Bu tür insanlar maalesef Türkiye'de çok. Ha bu işte para var. Atlıyor. Para yok aslında. Ama bunun maliyetini bitkiyi öğütüp kapsül yaparsan elli kuruşa mal oluyor o, o bitkiyi öğütüp de. Sadece etiketi ve kutusu para. Fakat bunu ekstraktan yapsa kilosu beş yüz lira. Oradan para kazanamayacak. Her şey para değil. İnsan sağlığı her şeyden öne gelir. Para sonraki iş. Ama biz de maalesef böyle dini imanı parayla değişenler var. Allah onlardan sorar bir gün inşallah. Evet.
Peki hocam, depresyona bitkisel destek mümkün müdür? Nasıl bahsedersiniz?
Evet, depresyona karşı burada sarı kantaron var.
Hı hı.
Ya bununla da ilgili çok enteresan bir durum bu. Şimdi bizim tanıdık yaşlı bir vatandaş var. altmış yaşında.
Hı hı.
Adamcağızın da hanımı otuz yaşında. Diyor ki akşam olunca korku başlıyor buna. <laughs> Niye dedim? Ya diyor panik oluyorum, korkuyorum. E acaba başarır mıyım, başaramaz mıyım falan pişman. Aa panik yok, panik yok dedim. Sakin ol. Sarı kantaron forte kullanıyorsun, relax. Beyindeki bütün negatif düşünceleri siliyor. Kullan bak görelim. İki ay kullandı. Dedi ki, aa çok güzel ya. Hiçbir sıkıntı kalmadı, hiçbir sıkıntı kalmadı. Kendine güveni gelmiş. Bu insana üzüntü, sıkıntı, stres, gerilim, bütün kafadaki negatif düşünceleri siliyor. Adeta silgeçle temizlermiş gibi tertemiz ediyor. Siler her türlü. Çünkü sarı kantaronun birleşiminde hiperisin, hiperforin denen etken maddeler var. Bu beyindeki serotonin hormonu salgılanmasını artırıyor. Noradrenalin hormon salgılanmasını artırıyor. Dopamini artırıyor. Serotonin kişiyi mutlu, umutlu, neşeli, huzurlu yapar. Noradrenalin kişiyi konuya odaklandırır. Mesela birçok çocuk da okul çağındaki ilkokuldan üniversiteye kadar stresli, gerilimli, gergin oluyor. Konuya konsantre olamıyor. Sarı kantaron kullandığı zaman mesela sınava girmeden önce kullansın. Bildiği her şeyi yazar. Hiçbir stres yaşamaz. Ama diyelim ki stresli vatandaş girdi imtihana, sınava, ne oldu? Bildiğini de unutur. Hiçbir şey yapamaz. Yüzde yüz başarılı olacağı sınavdan Yüzde elli, yüzde altmış başarılı olur. Bütün emeği boşa gider. Sarı kantaron ne yapıyor adamı? Koyun gibi yapıyor. Sakinleştiriyor. <laughs> Uh. Ama uyutmuyor. Konuya odaklandırıyor. Şimdi eskiden burada program yapardık. Ee, Okan Karacan. Böyle çok stresli, çok stresli. Ne oluyor dedim. Gergin, gergin. <laughs> Ya dedi çok çok geriliyorum. Sabah yediden işte akşam gece on bire kadar çalışıyorum vesaire. E, vatandaşlar ne istiyor? Bağırıp çağırıyorsun. Çok geriliyorum, çok geriliyorum. Dedim ki sarı kantaron kullan. Bir hafta sonra ne oldu dedim. Vallahi dedi koyun gibi oldum. Çok sakinim, çok relax. Hiçbir problem yok. Yumrukla vursa da bile dedi hiçbir problem olmaz. Bu ne yapıyor? Kişiyi rahatlatıyor. Beynindeki negatif düşünceleri siliyor, temizliyor, arıtıyor. Ben de alıyorum. Programa çıkmadan önce rahat rahat konuşuyorum. Yoksa ben de geriliyorum.